Selamun Aleyküm, Su Orucu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, sünneti bize ne kadar önemli olduğunu anlatacağız ve eğer Peygamber Efendimizin hadisleriyle, sünnetleriyle hayatınıza yön verirseniz tüm insanlıktan bin dört yüz sene ön, önde olursunuz. Neden bunu söyledim? Çünkü arkadaşlar, bir, Peygamber Efendimiz bize her yönüyle, her şeyle örnektir, önderdir. Onun yaptığı şeyleri bizim yapmamız bizim için faydadır arkadaşlar. Bazıları soruyor, su orucuyla alakalı bir hadis var mı? Peygamber Efendimizin ağzından su orucu diye bir oruç çıkmamıştır. Ama uzun vadeli oruç var mıdır? Vardır. Şimdi zaten biz Peygamber Efendimizin hastalara tavsiye ettiği üç metot, ana üç metot, ana üç metot diyoruz. Sadece üç metot değil, ana üç metot. Oruç, hacamat ve sülükten bahsediyorduk. Kanalımızın birçok videosunda bunlara biz değindik. Ama hiçbir zaman su orucu ile alakalı hadis vardır demedik. Çünkü su orucu adı geçmiyor arkadaşlar. Sadece gündüzleri oruç tutuyoruz. Akşamları, akşam ezanından sonra su içildiği için buna su orucu diyorlar. Halk adında, yani halk içerisindeki ismi bu. Yani Peygamber Efendimizin ağzından su orucuyla alakalı bir hadis çıkmadı. Peki biz bunu kafamızdan mı uydurduk? Hayır. Bu bizzat Peygamber Efendimizin yaptığı ve sahabilerin, sahabe efendilerimizin yaptığı bir şeydir. Ee, kısaca bazı yorumlarda insanların kafalarına takılanlar olduğu için burada biraz onu değineceğim. Ve sünnetle hayatımızı birleştirirsek, normalde şu an modern tıp denilen, şaheser gibi gözüken, böyle yukarılara bakmamızı gerektirdiğini zannettiğimiz, aslında alakası olmayan bir cenahın bin dört yüz sene geriden bizi takip ettiğini, İslamiyet'i, sünneti ve Kur'an'ı bin dört yüz sene sonra sonrasından takip ettiğini anlatacağız arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutun sıhhat bulun hadisi şerifi var. Bu bize zaten en başlıca ana kaynağımız. Oruç tutun sıhhat bulun. Diyorlar ki bu oruç sadece Ramazan orucudur. Ramazan orucu tutarsanız bu da sıhhattir.
Ama akşamleyin zaten çok yersiniz. Bununla alakalı da bir hadisi şerif var ve ilk videomuzda buna değindik. Bir insan oruç tutar, bir ev yapar akşama kadar diyor. Akşam ezanıyla iftarda çok yerse bir vilayeti yıkmış gibi olur diyor. Peki bu oruç tutun, sıhhat bulun hadisi şerifi bizim şu anki iftarlarımızla uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. Anlatabiliyor muyum? Normalde bir insanın günlük ihtiyacı iki yüz elli gramdır. iki yüz elli gram. Lütfen yemek yemeden önce bir tartılın ve sonra da yemekten sonra da tartılın. Ramazanlarda çok rahatlıkla söyleyebilirim ki iki kilo alıyoruz. İstisnasız iki kilo aldığın zaman normalde bir insanın yemesinin sekiz katı. Peki siz sıhhata erebilir misiniz bu şekilde? Eremezsiniz. Peki uzun vadeli oruçlar. Bir, bundan önceki peygamberlerin yaptığı oruçlardan Peygamber Efendimiz bahsetti. Onun ağzından çıktı. Biz ondan duyduk. Davut Aleyhisselam'ın orucu, İsa Aleyhisselam'ın orucu. Mesela İsa Aleyhisselam altmış günde bir yiyormuş. Bazı peygamberler kırk günde bir yiyor. Allah dostlarına bakıyorsun hakeza kırk günde bir yemek yiyenler var. Bunlardan daha mı iyi anlıyoruz biz Peygamber Efendimiz'i, hadisleri, Kur'an-ı Kerim'i? Öyle bir iddia olan varsa lütfen e, <laughs> bir doktora gitsin, akıl testi yaptırsın arkadaşlar. Bizim Peygamber Efendimiz'i doğru anlamamız gerekiyor. Bir, sünnet sadece yazılı sözlü olmaz. Bir fiili söz, fiili hadiste vardır. Yani Peygamber Efendimiz bir şey yapmışsa şunu yapın demesine gerek yok. Biz onu yaparız ve ondan fayda görürüz ve niyetimiz Allah rızası için olur arkadaşlar. Onun için Peygamber Efendimizin peş peşe hiç orucunu açmadan tuttuğu oruçlar var. Visal oruçları deniyor. Ve bunu gören sahabiler diyorlar ki bunu peygamber yapmışsa bunu biz de yapacağız. Yapmaya başlamışlar. Üç gün beş gün yapmışlar. Sonra Peygamber Efendimiz onları görünce içlerinde de bazılarının dayanamadığını gördüğü için biz de ne diyoruz? kırk günlük oruç direkt tutulmaz. yirmi bir günlük oruç direkt tutulmaz. on günlük oruç bile daha direkt olarak tutmayın. Ne diyoruz? Bir günlükle başlayın. Sonra üç günlük yapın, beş günlük yapın, yedi günlük yapın. Gücünüz geldikçe bir üst mertebeye çıkın diyoruz. Videomuzun en başından beri bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi orada gene Peygamber Efendimizin ashabında visal orucu tutan Çok kuvvetli sahabiler olsa da içlerinde maalesef rahatsızlıkları, yani dayanamayanları olunca Peygamber Efendimiz bunu yasakladı. Benim manevi gücüm var, ben manen doyuruluyorum diyerekten, hani sizden benim aramda fark var, yani siz bunu dayanabilecek olanlar yapabilsin diyerekten bir e, uyarı mahiyetinde e, hadislerden bunu anlıyoruz arkadaşlar. Hatta e, bazıları diyor ki yani visal oruç tutulmaz, visal oruç haramdır diyenler var. Peki visal oruç haram ise Peygamber Efendimiz bir sahabisinin haram yaptığını görse onu uyarmaz mı? Onu durdurmaz mı? Durdurur değil mi? Çünkü Peygamber Efendimizin dünyaya geliş sebebi o. Kötülükleri kaldırmak, yok etmek. Bir ona inanan sahabi haram yapacak, onu niye durdurmasın, niye uyarmasın? Peygamber Efendimiz diyor ki benim gibi uzun vadede, yani hiç aralıksız, yani akşam su dahi içmeden onlar oruç tutuyordu. Bunu yapmayın çünkü sizin buna gücünüz yetmez diyor. Gücü yetenler için bir sıkıntı var mı? Yok. Neden yok? Çünkü Peygamber Efendimiz visal orucu tutan kişilere, e, kişilerle beraber kendisi de katılıyor visal oruca, onlarla beraber devam ediyor arkadaşlar. Ta ki hilal görünene kadar. Hilal, hicri aylardan bahsediyoruz. Eğer hilal gözükmesi beş gün sonra, on gün sonra olsaydı on gün boyunca visal oruca devam edeceklerdi. Ama hilali gördüler, kestirdi, yani oruçlarını açtırdı. Buradan alimler diyor ki gücü yetene caiz, gücü yetmeyen insana sağlık açısından yapmaması uygundur deniyor arkadaşlar. Ki bu böyledir. Biz su oruçlarında da zaten bu şekilde tavsiye ediyoruz. Biz Peygamber Efendimizin uygulamalarından e, neler çıkarmışlar, ne tür e, fıkhi deliller çıkartan alimlerin sözlerini, fiillerini alıyoruz arkadaşlar. Bizim yaptığımız taklittir. Peygamber Efendimiz'i taklit etmek istiyoruz. Zaten bize bütün her şeyi öğreten Peygamber Efendimiz'dir. Alimlere, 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 günümüze kadar gelen alimler arkadaşlar. Şimdi o alimlerin bize getirdiği aslında Peygamber Efendimizin sünnetlerini yaşar isek bin dört yüz sene şu ana göre bin dört yüz sene evvelden gideriz modern tıbba göre. Yani modern tıp bizi bin dört yüz sene sonrasından takip ediyor. Hala bin dört yüz sene gerideler. Bunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Şuradan anlayacağız.
Yoshinori Ohsumi diye bir e, Japon bilim adamı var. Bu geçenlerde Nobel ödülü aldı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Allah inşallah iman da nasip eder. Hep beraber dua edelim arkadaşlar. Bu Ohsumi denilen e, bilim adamı e, neden Nobel ödülü aldı? Şimdi onunla alakalı bir yazı e, yazılmış arkadaşlar. Kısaca ondan bahsedeceğiz. Ve içinde bulunduğunuz nimetin kıymetini bilin arkadaşlar. İslam nimeti, Kur'an nimeti, sünnet nimeti e, o kadar büyüktür ki sizi hiçbir zaman geride bırakmaz. Eğer tam manasıyla kalben, fikren, zikren ve niyetinizle beraber siz hadislere ve sünnetlere yapışırsanız arkadaşlar, Allah sizi hiçbir zaman geri bırakmaz. Bazıları diyor ya İslam insanları geri bıraktı. Hayır. İslam insanları her zaman en önde tutar. Ama Müslümanlar her zaman doğru yapmayabilir. Şimdi profesör, profesör sigara içiyor mu? İçiyor. E bu adam profesör. E o kendi hatası. Yani profesörlük vasfının hatası değil. O adam profesör olmuş olabilir. Hakeza. Aynı şekilde biz de Müslümanız ama bazı günahlar işliyoruz. Bazı hatalarımız var. Bu nefsimizin suçu, İslam'ın suçu değil arkadaşlar. İslam hiçbir zaman insanı geri bırakmaz. İslam'a tam manasıyla uyarsanız sizi ileriye götürür. Zaten kendisi ileride. Ona uymak demek sizi otomatikman ileriye atar arkadaşlar. Şimdi yazıyı okuyalım. Yoshinori Ohsumi Japonya'dan bir hücre biyoloğu bu yıl Nobel Tıp Ödülünü otofaji ve açlığın otofajiyi tetiklemesiyle ilgili araştırmasıyla aldı. Şimdi kısaca otofajiyi anlatayım size arkadaşlar. Otofaji kelimesinin anlamı hücrenin yaşlanmış ve bozulmuş yapılarının kendinin e, hücrenin kendi lizozomu tarafından sindirilmesi anlamına geliyor. Yunanca'da kendini yemek anlamına geliyormuş arkadaşlar. Otofaji vücudun geri dönüştürme mekanizması gibi işleyerek bozulan hücrelerin bulunmasına ve bu hücrelerden ayrıştırılan yararlı kısımlardan enerji elde edilerek yeni hücrelerin oluşmasına yarıyor. Bu mekanizma sayesinde vücut kanseri ve diyabet gibi hastalıkları önleyebiliyor, sağlıklı metabolizmayı koruyor arkadaşlar. Mekanizmanın bozulması ise Parkinson, diyabet, kanser ve diğer birçok hastalıkları tetikleyebiliyor.
Otofaji hücrelerinin içerilerindeki gereksiz parçalardan kurtularak temizlenmesi bir anlamda çöpleri yok etmesidir. Ohsumi e, denilen bilim adamının buluşu hücrelerin içer, e, içerdikleri maddeleri işlemesi üzerindeki anlayışımızı değiştirerek yeni bir çığır açtı. Bu araştırma otofajinin hayatımızdaki önemi, özellikle açlığa uyum sağlama ve enfeksiyonlarla mücadeledeki rolünü ortaya çıkarıyor. Aslında otofaji bin dokuz yüz altmışlarda keşfedilmiş ancak bilim adamları mekanizmanın nasıl çalıştığını anlayamamıştı. Ohsumi e, araştırmayla otofajiden sorumlu olan genleri ortaya çıkarıyor ve otuz dokuzuncu Nobel ödülünü bu sayede kazanıyor. Tebrik edelim, ne yapalım yani? bin dört yüz sene önce bizzatihi pratiğini yapan Peygamber Efendimiz ve ashabın e, yaptığı şeyin e, karşılığı olan sağlık, e, sağlığın e, yolundan bir maddeyi bulmuş arkadaş. Keşke İslam'ı incelemiş olsaydı, keşke oruç tutun, sıhhat bulun. Çünkü doktor madem sıhhatla alakalı, sağlıkla alakalı e, konulara eğiliyor. E, keşke İslamiyet'i araştırsa, keşke Peygamber Efendimizin oruç tutun, sıhhat bulun hadisi şerifini araştırsa, keşke visal orucu araştırsa ve Peygamber Efendimizin zamanında insanların da hakikaten çok nadir hastalandığını bilse, e, yani gerek yok bu kadar araştırmaya. Yeter ki siz Peygamber Efendimiz'e kalbinizi açın arkadaşlar. Beyninizi ona teslim edin. Çünkü niye? Bak, otofaji, eğer vücut aç kalırsa vücudun hücreleri sağlıksız, hücre yapısı bozulmuş, efendim yaşlanmış, kullanılmayan, atıl, pis, kalıntı, ne kadar fuzuli şey varsa sağlıklı hücre onları buluyor, yakalıyor, alıyor, emiyor, alabileceği bütün enerjisini alıyor, geri kalan çöpünü de dışarı atıyor arkadaşlar. Su orucuyla arkadaşlar, özellikle uzun vadeli su oruçlarıyla yaşlanmış olan hücreleriniz, bazıları detok, e, ne diyorlar ona, e, bir yerlerini şişirip de hani kırışıklıkları kaldırıyor ya. Kırışıklık arkadaşlar zaten ölü hücredir. Su orucuyla gençleşirsiniz. Kırışıklıklarınız azalır. Su orucuyla içinizdeki bütün hastalıklar gider. Bak ne diyor? Ben deyince diyor ki bununla alakalı hadis var mı diyorlar.
Hadise inananlar zaten hadis sormaya gerek yok. Bütün kanalımız hadislerle alakalı maddeler biz anlattık. Kanalın en başından beri izlemiyorsunuz. Bir tane videoya denk geliyorsunuz. Her şeyi orada sorup orada bulmak istiyorsunuz. Bu yanlış bir metottur arkadaşlar. Siz şimdi Kur'an-ı Kerim altı bin küsur ayeti kerime. Ya Rabbi bana bu konuyla alakalı bir bilgi göster. Açın kitabı, bir tane ayete bakın. Aa, bu ayette yok. Bak diğerlerine. Kanalda da birçok video var. Açın bakın. Birçok şeyi detaylıca anlattık. Hani yorum yazıyorsunuz. Eksik olmayın. Ama e, herkese tek tek yorum cevap veremiyoruz arkadaşlar. Kanalımız hakikaten büyüdü. Eksik olmayın. Yorumları yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz ve kanal büyüyor gitgide. Ama artık yetişemiyorum. Cevap artık tek tek verme şansım azalmaya başladı. Bu yüzden lütfen video dinliyorsanız kanalımıza aboneyseniz kanalın ilk videosundan beri birer birer sırayla izleyin ve elinizde bir tane not defteri olsun. Bu not defterinde ilgili videoda aklınıza takılan soru işaretlerini ve önemli yerleri yazın. O soru işaretlerini inanıyorum ki bir sonraki veya birkaç sonraki videoda e, cevabını alacaksınız ve bunu sormanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. <coughs> Aynı ne gibi? Buradaki Nobel ödülü alan şahıs gibi. Bu kişiyi araştırma yapmış olsaydı e, Nobel ödülüne gerek var mıydı? Nobel ödülünden çok daha güzel bir ödül var. Ne? İman ödülü. Keşke Allah inşallah nasip eder bu kişiye ve bunun gibi e, araştırma yapan kişilere Allah iman nasip etsin. Çünkü bu dünya imtihan dünyasıdır. Esas, esas hayat ahirettir. Allah hepimizin imanla göçmeyi nasip etsin. Ee, arkadaşlar e, Nobel ödülünü keşke Aydın Salih Hanım'a verseydiler, değil mi? O daha hak etmedi mi? Bundan çok çok daha öncesinden söylüyor. Keşke itib e, ne diyor? İade itibar gibi. Bundan önceki İslam hekimlerine bunları manen verseler. Biz Nobel ödüllerini bundan önceki İslam alimlerine, İslam hekimlerine veriyoruz deseler. Ama böyle bir şey yapamazlar. O zaman modern tıp tık diye çöker. Güm diye çöker arkadaşlar. Ki çökmeye mahkum. Ama maalesef bizim yanlış inançlarımız, yanlış itikatlarımız tıp dünyasını, modern tıbbı ayakta tutuyor. Çünkü doktor üç öğün ye, aralarda da ye, toplamda altı yedi öğün ye, devamlı yiyeceksin ama az az yiyeceksin diyor. Az az yeme şansın var mı? Yemeye bir başladın mı doymadan kalkmıyorsun. Bunu da biliyorlar. Az az ama sık yiyece-, çok yiyeceksin diyor. Ne oluyor? İyileşmen için bir de bu sana tavsiye veriyor. Peygamber Efendimiz ne diyor iyileşmen için? Hasta olana tavsiye oruç tutun, sıhhat bulun diyor. Peki bu iki söylem, doktorun söylemiyle peygamberin söylemi taban tabana zıt. Peki Peygamber Efendimizin söylemi yanlış olma ihtimali var mı? Asla. O zaman doktorun söylemi yanlıştır. Hatalıdır. Eğer inşallah kasıt yoksa, kasıt aramıyorum arkadaşlar. Onun eğitim sistemi öyle. Maalesef biz tıp eğitimini yurt dışından alıyoruz. Kendi hekimimiz Lokman Hekim'den gelen kitap, kitaplar, Lokman Hekim'den gelen veya daha öncesinden gelen bilgilerle doktorlar eğitim almıyor. Maalesef. Onlar illaki bir hastalığa bir ilaç yazılmak zorunda. Veya bir hastalığı anlamak için tahlil, işte röntgen, tomografi, M R, kan testi, şeker testi, E K G, şu bu yapılmak zorunda zannediliyor. Hiç gerek yok. Her şey ellerde, yüzlerde ve ayaklardan belli olur. Anlayan bunlara bakar anlar. Ki Aydın Salih Hanım diyor ki hastalığınızın ne olduğunu da araştırmanıza gerek yok. Hasta mı oldunuz? Rahatsız mısınız? Neren rahatsız? Boş ver. Oruç tut diyor. Ara ara hacamat ve sülük yap diyor. Ha, hastalığını biliyorsun. Karaciğer rahatsız. Biliyorsan eğer karaciğer temizlemesi yaparsın. Beynin rahatsız, beyin temizliği yaparsın. Ama Aydın Salih Hanım'ın kitabında dediği gibi bilmenize de gerek yok. E ne yapacağım o zaman? Karaciğer temizlemesi yapmayayım mı? Ben arkadaşlar karaciğer temizlemesi yapmadım. Ben dört senedir su orucu tutuyorum. Aralıklarla da değil. Gayet yani hayatımın çoğunluğunu tutuyor su oruçları arkadaşlar. Çok tuttum. Elhamdülillah su oruçları zaten e, karaciğer temizlemesi gibi yerel değil. Genel olarak temizliyor. Siz o genel temizliği ayda bir kere veya iki ayda bir kere yaptığınız zaman zaten genel manada bütün vücudunuz yavaş yavaş temizlenecek. Ha, karaciğeriniz çok sıkıntılı, çok ağrıyor. O zaman yavaş yavaş değil, acil olarak oraya müdahale etmeniz için karaciğer temizlemesi yapmanız gerekir. Ayrı bir konu. Organ temizlenmeleri e, şarttır, gerekir ama devamlı surette hayatınızda su oruçları olursa hem organ temizlemeleri yaparken daha kolay geçer, sıkıntısız geçer, ağrı sancısız geçer ve siz ondan tat almaya başlarsınız. Çünkü vücut zaten temizleme yoluna girmiştir ve siz ona sadece ufak bir destek yapmış olursunuz. Onun için e, keşke bilim dünyası e, İslam'a bakış açısını, yani baksa, İslam'a baksa ve onların Peygamber Efendimizin getirdiği sünnetleri, e, hadisleri araştırsa, araştırsa diyorum ama zaten araştırıyorlar arkadaşlar. Hakikaten araştırıyorlar. Efendim e, mesela şu da var, onu da mesela yorumlarda yazıyorlar. Aydın Salih Hanım neden kitabında çok aşırı derecede su içilmesinden bahsetmiyor? Hatta su içilmesini çok önermiyor diyor. Arkadaşlar, şu an modern tıp, bütün doktorlar ne anlatıyor? En az üç litre su için, sağlığınız için diyor. Her yerde görüyorsunuz. Televizyonlarda da görüyorsunuz. Otobüslerin arkalarında da yazıyor. Sağlık için, bol su için. Ve siz buna inanıyorsunuz. Ha, rahatlıyorsunuz. Bazı insanlar çok su içtiği için, midesinin çoğunluğunu doldurduğu için az yemek yiyor ve bu şekilde de biraz kilo veriyor. Doğru. Ama su içtiği için kilo vermiyor. Az yediği için kilo veriyor arkadaşlar. Bunu her zaman unutmayın. Eğer bir şeyde fayda görmüşseniz yanlışında değil, o yaptığı icraatın içerisinde yaptığı doğrularda arayın. Şimdi çok su içerek zayıflamadı. Sadece az yemesine vesile olduğu için az yemekten dolayı zayıflıyorsunuz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bir, Aydın Salih Hanım diyor ki hastalanmışsınız, su içmeyi arttırın diyor. Çünkü vücuttan e, bazı şeyler atılması lazım ve bu size zahmet vermemesi için suyu arttırın ve suyla beraber e, vücut onları rahatlatsın. Peki hastayken ne kadar su içmemiz gerektiğini söylüyor. bir ila bir buçuk litre kadar. O tabii ki mesela benim için bir buçuk litre olur hastayken ama benim iki katı iri bir abimiz olur veya ablamız olur. O da iki litre, iki buçuk litre içmesi gerekir. Hasta iken, peki hasta değilken bunun yarısı arkadaşlar. Yani normal bir insan yarım litre, yedi yüz elli miligram su içerse bir gün içerisinde bu idealdir. üç litre içerseniz arkadaşlar Allah Teala ne diyor? Resulü ne diyor? Bütün her şey yazıldı değil mi? Kalem kuruldu, kurudu. Defterler dürülecek artık. Biz onu bekliyoruz. Her şey bittiyse arkadaşlar bizim kaç tane kalp atışımız olacağı yazılmış. Kaç nefesimiz yazılmış. Biz kalp atışlarımızı yormaktan başka bir şey yapmayız. Böbreği aşırı derecede yormaktan başka bir şey yapmayız arkadaşlar. Onun için eğer aşırı derecede su içmek faydalı olsaydı şu an modern tıp ve e, doktorlarımız eksik olmasınlar, ayrı bir konu. Eksikliklerini Allah göstermesin. Allah onlara gerçek hekim olmayı nasip etsin. Ee, bizlere üç litre, en az üç litre için demezlerdi arkadaşlar. Eğer faydalı olsaydı demezlerdi. Çünkü bakıyorsunuz topu topu üç beş sene öncesine kadar neredeyse uzman doktorlar, pratisyenlerinden uzmanına, uzmandan profesörüne, televizyona çıkan herkes veya hastaneye gidip bizzat o doktorla konuşan herkes ne diyorlardı? Tereyağı yeme damarların tıkanır. Zeytinyağı yeme sağlıksızdır, hafif olsun ayçiçek yağı kullan. Demiyorlar mıydı? Diyorlardı ama bunlar bilinçsizce söylenen şeylerdi. Onların da bir suçu yok. Onları da öyle öğrettiler. Öyle eğitim aldılar. Ama şimdi ne oldu? Söyledikleri her şeyin yalan olduğu ortaya çıktı mı? Çıktı. Yalan olarak ortaya çıkmamış olan şimdi bazı söylemlerde üç beş sene sonra yalan olarak çıkacak. Neden çıkacak? Çünkü söyledikleri Peygamber Efendimizin söylediklerine uymuyor da ondan. Peygamber Efendimizin sözleri doğrudur. Eğer o söze uymayan bir söz varsa yalandır arkadaşlar. Kandırmadır, hatadır. Bu hatadan döneceklerdir. Ama dönene kadar belki binlerce, belki milyonlarca kişi e, sıkıntı çekecektir. Belki bu yüzden ölecektir. Maalesef, maalesef, maalesef. Yapacak bir şey yok. Eğer siz Allah'ın Resulüne inanıyorsanız onun sözlerine bakınız. Onun sözlerine uymayan bir şey varsa bunu söyleyen kişi kim olursa olsun, bakın Nobel ödülü alan bir kişi dahi olsa inanmayın. Ama şimdi Nobel Tıp Ödülünü alan kişi ne bulmuş? Aç kalınca sağlam hücreler ölü hücreler yiyor ve böylelikle kanseri de yeniyor, şekeri de yeniyor, tansiyonu da yeniyor, yeniyor da yeniyor. Zaten kanseri yeniyorsa En büyük hastalık o değil mi? Bütün hastalıklarınıza su orucu şifadır derken ben hadisle kaynaklar veriyordum. Alın size bilimsel olarak modern tıbbın kaynağı. İsteyene oradan, isteyene buradan her türlü kaynak veriyoruz. Yeter ki aklınıza yatsın diye. Çünkü bu kanalı inanıyorum ki doktorlar da izliyor, hekimler de izliyor. Ee, birçok dişçi de var. Yani az çok tıp okumuş insanlar bu kanalı, kanalda izliyorlar. Ee, eksik olmasınlar. Paylaşın arkadaşlar. İnsanlar bir güzelliği bulduğu zaman paylaşması lazım ki o güzellikler çoğalsın, büyüsün, gelişsin.